Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bir gün Twister oynayacağım Şem'le. Bu arada bu benim eski bilekliğim. Bizim beyaz çekmece vardı. İçinden buldum. Hadi gelin başlayalım. Bu arada şunun halini görüyor musunuz? Ben yaptım. Bakın. Hadi şimdi oynayalım. İlk şurada deneyeceğim. Hadi bakalım. Hadi be. Duruyor da az kalsın. Arkadaşlar şimdi bu saatte biliyorum. Bu kısa bir video olacak. Yani diğerinden dediğim gibi biraz daha kısa olacak. Gördüm ki iki like gelmiş. Bugün ben de dedim ki babama, bu bugün şu videoyu çekelim. Bugün ha şimdi video çekelim dedim. Babam da tamam dedi.
Burada.
Şimdi bekle. Heh, tamam. Hadi geldim. Atıyorum. Evet, birincisi durdu. Hadi be. Evet. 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 Evet.
Aferin be.
E- <laughs> Evet. <laughs> Evet. Hadi. <laughs> Hadi. Bekleyin. Şimdi son iki dakika kaldı. Şimdi dur bir dakika düşüneyim. Arkadaşlar bu arada bir şey soracağım. Brawl Stars diye bir oyun var biliyorsunuz. İzleyenler bilir. Çok güzel bir oyun. Yani bana ben o bedava karakteri aldım. Çok güzel bir karakter. Ve yani on, on dokuz içerisine kadar onu almadınız diyelim şimdi. on dokuza kadar o karakter size bedava. Şimdi bakalım bakalım. Hadi be, az kalsın duruyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar siz kimin videolarını izliyorsunuz? Aşağı yorumlara. Bu arada aşağıdan bildirimleri açmayı unutmayın. Direkt ben şöyle, yani ismimi de unutursanız ismim de için Oyun Dünyası. Hadi be. Hadi son son altı tane, beş tane, bir.
Evet, hadi görüşürüz.
Bye bye. İyi uykular, iyi geceler. Bye bye.